Hepinize merhabalar. Bu hafta vergilerle geçirdik bu haftayı aslında. Öncelikle hafta içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan torba kanun teklifinde birçok ek vergi sürprizleri ortaya çıktı. Bunların belli başlılarına bakacak olursak kurumlar vergisi %20'den 25'e yükseltildi. Tabii ki bu kurumlar için, şirketler için karlarının bir kısmını daha kaybetmeleri, %5 karlarının azalması anlamına geliyor. Bu özellikle finansal şirketler için, bankalar, finansal kiralama, faktoring finansman ve tasarruf finansmanı şirketleri için de bu oran %25'ten 30'a yükseltildi. Özellikle bankalar açısından karları azaltıcı bir etki olarak ve bunu değerlendirebiliriz. Bunun yanında kurumların aktifinde en az 2 tam yıl süreyle bulunan taşınmazlara satışıyla gerçekleşen devir ve teslimlere yönelik istisna uygulaması kaldırıldı. Bu uygulama şirketler açısından önemli bir avantajdı. Bu avantajı aslında kaybetmiş oldu şirketler. Bunun yanında kurumların yatırım fonlarından elde ettikleri gelirlere yönelik sağlanan istisna ve taşınmaz satışından elde edilen kazançlara tanınan istisnalar kaldırıldı. Yine bu da kurumların aleyhine olan bir gelişme. Birçok kişiyi ilgilendiren, aracı olan herkesi ilgilendiren aslında önemli bir konu. Motorlu taşıtlar vergisi 2023'te iki katına çıkmış oldu. Çünkü bir kez daha bir kereye mahsus olmak üzere ÖTV ödeyeceğiz hep birlikte. Tabii olumlu bir gelişme vardı. İhracatın teşvik edilmesi amacıyla ihracatçı şirketlere tanınan %1'lik indirimli uygulama, kurumlar vergisi oranı %1 indirimli kullanılması 5 puanlı indirim olarak değiştirildi. Bu da kurumların lehine olan bir gelişmeydi. Ancak seçim sonrası kurların artışı nedeniyle Haziran için toplam kur farkı yükünün yaklaşık 200 milyar lira civarında olabileceği yönünde analizler yapılıyor. Kur korumalı mevduat içinde döviz tevdiattan gelen ağırlık son dönemde %80 olduğu söyleniyordu. Yani kur korumalı mevduat %80'inin dövizden dönenlerden oluştuğu söyleniyor. Ve bunun da hazineye düşen payı aşağı yukarı 100 milyar lira civarında. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na tüm hesapların devir olması tüm kur riskinin de bundan sonra Merkez Bankası tarafından üstleneceği anlamına geliyor. Şimdi eğer döviziniz varsa ve kur korumalı mevduata geçiyorsanız siz bu dövizinizi satıyordunuz. Sonuçta bunu Merkez Bankası alıyordu. Aslında bu anlamda kur riskini almıyordu. Çünkü Merkez Bankası'nın elindeki döviz arttığı için kur gitse de Merkez Bankası'nın elinde zaten sizin sattığınız döviz bulunuyordu. Dolayısıyla bir kur riski oluşturmuyordu. Ancak hazineden devrolacak tutarlar TL olacağı için bankanın kur riski artmış olacak. Ama toplam kamu riski açısından değişen bir şey olmuyor. Tabii bu durum Merkez Bankası'nın 2023 yılı karında azalmasına neden olacak. Şimdi bu torba kanunun yanında Cuma sabahına biz resmi gazetede yayınlanan yeni vergilerle uyandık. Burada işte KDV'de %8 olan KDV %10'a, %18 olan KDV %20'ye yükseltildi. Harçlarda %50'lik artışlar var ehliyet hariç. Yurt dışından getirdiğiniz telefonlarda 6.000 küsur liraya ve bu IMEI kaydı diye bilinen harç o 20.000 liraya çıkarıldı. Birçoğunuzu yine ilgilendiren önemli bir kalem tüketici kredileri ile alakalı. Tüketici kredilerinde oranı yükselten, maliyeti artıran bir unsur. BSMV oranı %10'dan %15'e yükseltildi. Şans oyunlarında vergiler artırıldı. Bunun yanında temizlik ürünlerinde KDV %8'e indirilmişti pandemi döneminde. O %8'e indirilen oran %20'ye çıkarıldı tekrar. Şimdi genel olarak bunlara bakacak olursak ortodoks politikaya dönüş adımlarıyla birlikte para politikasına ek olarak maliye politikasında artık kullanılmaya başladığını gördük. Yani vergiler maliye politikasının önemli bir alt başlığı aslında. Bu noktada vergi artışının iki amacı var. Nedir bunlar? Birincisi kısa vadede hala yüksek olan enflasyonun yarattığı talepten daha fazla gelir elde ederek bütçe açığının azalmasını sağlamak. İkincisi de orta vadede talebi azaltarak vergi oranlarının ya da vergi kapsamının artırılarak kişilerin taleplerini sınırlamak. Böylelikle de enflasyonu düşürmek. Yani böyle iki başlık altında bu vergi artırımlarını, sebeplerini, yani niçin vergi artırımı yaptı, bu şekilde yorumlayabiliriz. Yani burada şunu söylemek lazım. Yanlış uygulanan ekonomi modeli zaten para politikasında ciddi sorun olmaya başlamıştı. Sonrasındaki seçim de ciddi şekilde bir bütçe açığı oluşturdu. İki unsur var bütçenin. Yani birisi geliri, birisi de gideri. Bütçe gelir ve giderlerin dengelenmesiyle oluşuyor aslında. Yılın ilk 5 ayında baktığımızda 263 milyar lira bütçe açık vermiş. İlk 5 ayda giderler gelirler neredeyse iki katı hızında artmış. Bütçe geçen yılın aynı döneminde 2022'nin ilk 5 ayında 125 milyar lira fazla vermişti. Yani bu dönem özellikle hem seçimin hem de depremin bütçe üzerinde olumsuzluğunu net şekilde bize rakamlar aslında gösteriyor. En düşük memur maaşı 22 bin liraya çıkarılacak denmişti seçim meydanlarında. Dolayısıyla 22.017 liraya ulaştığına dair açıklamalar vardı. Şimdi bakıldığında kamu görevlilerinde yaklaşık, yani işçiler hariç kamuda 3.7 milyon çalışan var. Aylık bu ücretlere seyyanen bir 8.000 küsur lira, 8.077 lira bir zam yapıldı. Bunun 2023 bütçesi de maliyeti aylık bazda bakıldığında 29 milyar TL civarında, 6 aylık maliyeti de 177 milyar lira olarak hesaplanıyor. Motorlu taşıtlar vergisinden bir kereye mahsus olmak üzere çarpı 2 kat motor taşıtlar vergisi ödenmesi bütçeye 30 milyarlık bir ilave gelir getireceği söyleniyor. Kurumlar vergisinin de o 5 puanlık artırımının da 80 milyarlık bir katkı sunacağı, bütçe gelirlerine katkı sunacağı görülüyor. Şimdi vergi artışlarının piyasa üzerindeki genel etkilerine gelecek olursak burada çarpan etkisiyle enflasyonist bir baskının oluşması kesin görünüyor. Aslında bu adımları sıkı, sıkı para politikasına geçiş yolunda talebi kısmak amaçlı adımlar başlığı altında da toplayabiliriz. Fakat sıkıntı şurada ki Para politikasında sıkılaşma adımlarının zamanında yapılmaması, birdenbire sert hamlelerle gündeme gelmesi özellikle reel sektörün önümüzdeki dönem önünü tekrar görememesine, maliyet hesaplarını tam anlamıyla yapamamasına neden olacak. Dolayısıyla reel sektördeki şirketler için zorlu bir dönem önümüzde onları bekliyor gibi görünüyor. Yatırımcılarsa enflasyon karşısında reel getirinin yüksek olacağı alanlara kaymanın formüllerini arayacaklar. Biz bunu daha önce de görmüştük bunu. 2022 yılında enflasyon çok yükseldiğinde reel getirinin yüksek olduğu alanlara kayıyorduk. Bu alanlardan bir tanesi de borsaydı. Borsanın diğer enstrümanlardan çok hızlı bir şekilde ayrıştığını görmüştük. Döviz tarafına 2022'de çok talep olmamıştı çünkü döviz baskılanıyordu. Dolayısıyla borsaya bütün paranın da kaydığını o dönemde görmüştük. Bunu da yayınlarımızda yorumlamıştık. Söylediğim gibi bu çerçevede borsa önümüzdeki dönemde yine ön plana çıkabilir. Yılın son çeyreğine kadar olan dönemde borsa yine cazip bir enstrüman olarak devam edecektir. Kısaca vergi artışlarını bu şekilde yorumlamış olalım. Piyasalarla ilgili çok konuşulacak bir şey yok. Baktığımızda endeksin 6200 seviyesinin hemen altında kapanış yaptığını bu hafta görüyoruz. Çarşamba günü 5 Temmuz günü bu linkten izlerseniz yayınımızı genel resimde bir değişiklik olmadığını göreceksiniz. Kısaca bu haftayı bu şekilde yorumlamış olalım. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.